Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta çıkmış yeni bir korku oyununu oynayacağız. Baltacı köylü var tabii ki de. Bunun için toplam yüz elli Minecoin verdim ve hayaletler dolaşıyor burada. Arkadaşlar ee, ne yapacağımızı bilmiyorum. Diyecektim hayalet geliyor. Of, bizim içeri içeri girsek iyi olur bence. Aa, örümcek. İçeri gir çabuk. Öleceğim. Oha! Çüş! Arkadaşlar gördünüz mü? İçeri girmiş. Yamyamlar bastı burayı. Bir dakika. Al. Bir dakika. Hayır. Öldüm. Haritayı tekrar yüklemem lazım. Arkadaşlar haritayı tekrardan yükleyeyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an sabah. Ve şimdi eve gireceğim. Allah! Oha! Geldi geldi geldi. Çok vuruyor. Nereye saklanacağım? Arkamda mı? Aa, çok yakınımda. Gördüm vallahi gördüm. İçeri gir. Öldüm. Evet arkadaşlar. Doğdum arkadaşlar, bu arada harita yüz elli coins oynamak isteyen varsa oynayabilir. Ya pardon, coins demişim, Minecoin. yüz elli Minecoin. Acil içeriye girmem lazım. Acil. Kapat kapıyı. Oh be. Kurtulduk adamdan. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Burada ne var? Aşağı doğru bir yer var. Burası galiba kaçışımız olacak. Aa, burada redstone bloğu var. Ama burası kopmuş. Buraya redstone yerleşti. Bir tane daha redstone bulmamız lazım. Nereden bulabiliriz? Burada kapı var. Buradan giremem. Deliğinden bakalım kapının. Bir şey var mı? Bu arada arkadaşlar oyun daha yeni, yani güncelleme hiçbir şey yok. O yüzden bak böyle bazı böyle oyunu iki saniyede bitirme ya da bug'lar olabilir oyunda. Yok galiba. Buraya bir girelim. Aha, sandık var. Bizim buraya geçmemiz lazım galiba. Evet, orada boşluk var. Bizim bu sandıktaki almamız lazım. Burada ne var? Şalter var. Ne yazıyor? Merdiven anahtarı. Merdiven mi? Merdiven mi vardı? Buraya takabiliyor muyum? Takamıyorum. Ee, bir dakika. Merdiven. Sanki merdiven vardı diye hatırlıyorum. Aha evet. Yes. Oh yeah. Geçtim vallahi buraya. Allah canım gitti. Oo, sen buraya gel. Öldüm.
Oraya nasıl geldi ya? Ee, burada mı o? Burada! Git lan! Adam robot gibi. Ya bak burada ya. Burada adam ya. Öf, biz bundan kaçamayacağız abi. Hello Neighbor gibi adam. Ey, ey, ey. Koş. Nasıl gelebiliyor abi ya? Yapay zekaya bakın. Normalde arkadaşlar Allah. Normalde e, böyle yapay zeka yok Baltacı köylülerde. Acil hızlı olmamız lazım. Oraya nasıl geçeceğiz? Yine merdivenden tırmanacağız. Tırman. Yine orada olmasın lütfen. Oh be. Oh be, kablo parçası. Kablo parçası vallahi şükür ya. Oh be kardeşim. Şimdi bunları da kullanacaktık, hatırlamıyorum. Allah burada. Burada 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 burada. Geliyor mu? Geliyor. Hız tuş. Shift. Adama bak ya. Çık çık çık. Şuraya. <laughs> Kaç lan. Yok artık ama. Ya adamı kandıracağım. Aa, git bu. Yok. Yok o. Basement'a da girdim. Gel lan. Bak bak bak, ruhum çıkıyor oradan. Hop. Allah kandıramadım. Yallah. Hayır. Sokamadım ya. Abi adam yaz, yapay zekanın üst seviyesi. Allah götüme. Arkadaşlar biraz kötü konuşmuş olabilirim. Geliyor. Git lan. Biz buna karşı ne yapacağız abi? Yapay zekaya bakar mısın? Shift. Shift. Aa bas, basmamışım. Bir dakika, bitireceğiz galiba. Hızlıyım. Ama yavaşladım. Hadi lan. Geldiği anda şey yapmam lazım. Çünkü şu an kıramıyorum. Geldiği anda öldürmem.
Kapattım. Yes. Oh be. Kapattım, gördünüz mü? Son anda. Öyle kalırsın işte. Basement'tayız arkadaşlar. O buraya gelemiyor değil mi? Bakalım. Tam gelemiyor, oh be. Sonunda arkadaşlar yüz elli coins'e değdi. Burada bir sistem var. Bu kapı kapalı. Burayı açmamız lazım. Şalter. Tam istediğim gibi. Yes be. Kurtuluyoruz mu? Yine bir yer altı. Aha, merdiven. Gökyüzü. Yes! Bitti. Oyun bitti. Oho, yes baby. Buradan izleyebiliriz. Bakayım. Nerede bu? Orada kaldı gariban. Ne oldu? Öyle kalırsın işte. Öyle kalırsın baltacı köylü. İşte evin manyağı. Artık neyse. Adı şeydi ya. C- neydi onun adı? Ha, Bob Bob. Şey. Scary Bob da adı. Hatırladım. Arkadaşlar e, internetten baktım, adı Scary Bob'muş. Baltacı köylü ama Scary Bob. Bakın arkadaşlar, burada merdiven açtık, yukarı geldik, kablo parçasını aldık, basement'a indik, oradan da kaçtık kolayca. Alttan bu oraya gelemiyormuş. Oyun bayağı güzeldi. İçeri gire Aa, içeri istediğim gibi girebiliyorum. Vay. Eğer arkadaşlar bu oyunun speedrun'ını yapmamı istiyorsanız videoya e, bir en az yirmi like atarsanız sevinirim. Bu oyunun speedrun'ını yapabilirim. Hatta iki saniyede ya da bir saniyede oyunu bitirme challenge. Mesela işte speedrun. Kronometre tutacağım. O, o öyle oyunu bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Zaten okullar yani yavaştan açılıyor. Yani açılmış zaten. İlk hafta çok güzeldi. Arkadaşlarımla bayağı bir eğlendim. Size, size de Allah! Evet. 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 Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ben bundan yine kurtulurum ki. İzleyin. Yine kurtulacağım. Lan parça yok. Görmemişim ya. Bekle, şeyde bıraktım ben onu. Yolda bıraktım. Aldım. Of.
Hoppala! Böyle kalırsın. Arkadaşlar hepinize hoşçakalın dilerim. Bay bay.